Şu an Cizre Müzesi'ndeyiz. Değerli e, arkadaşımız, buranın sorumlusu Murat Özer bize izin izin alarak içeri girdik. Murat kardeşim, buradan sen, senden dinleyelim.
Önce hoş geldiniz.
Evet.
Ee, İsmail Ebulis El Cezeri Müzesi e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, araştırmacı yazar Abdullah Yaşım tarafından kurulmuştur. E, bina Cizre Belediye ilk binası e, bin dokuz yüz yedi yılında yapılmış. E, binamız ilk önce belediyeden sonra Cizre Emniyet Müdürlüğü oldu. Cizre Spor Kulübü oldu. Zabıta Çarşı Karakolu oldu. En son e, Cizre Müzesi haline geldi. Şimdi burada e, İsmail Ebulis El Cezeri köşemiz vardır.
Evet.
Bu köşeye baktığımızda ilk önce İsmail Ebulis'in hayatı anlatılıyor. İsmail Ebulis'in bin yüz elli üç yılında Cizre'de doğduğunu, ünlü fen ve teknik adam olduğunu, e, yaptığı bütün bu eserlerde altmış makine mucidi diyoruz. Yaptığı bütün bu eserlerde hiçbir elektrik, motor gücü, e, foton, pozitron gibi olanaklar olmadığını, sadece havanın itme gücü, buhar gücü ve suyun basıncından yararlandığını anlatıyoruz. Ee, Ebulis'in yaptığı eserlerden bazılarını anlatalım. Ee, burada e, yerin altına su çıkarma makinesi, e, Kürtçe'de tolomba diyoruz ona. Arkada herkes onu bilir.
Tulumba dediğimiz bu e, su yer altından kuyudan su çeken Alman icadı dediğimiz.
Ee, yer altından, evet, yedi metre yer altından su çıkarıyor.
Evet, evet.
Ee, şimdi buraya baktığımızda hiçbir elektrik ve motor gücü olmadan, hepimiz biliyoruz, hiçbir elektrik ve motor gücü olmadan yerin altında su çıkarıyor.
Evet.
Yine burada bir tavus kuşu yapmış. İçi su dolusu bir tavus kuşu.
Evet.
Ee, elinde bir değnek sırtına vurduğu zaman ağzından su fışkırıyor. Su duruyor, elini yüzünü yıkıyorsun, bir daha vuruyorsun, bir daha vuruyor. Bu nedir? Bu e, bir basınç olayı var burada mesela. Yine biz dedik ya Ebulis'in sadece basınçtan ve havanın itme gücünden.
Evet. Evet, evet.
Hı. Yine burada bir e, gemi yapmış İsmail Ebulis.
Evet.
Bu gemi suyun, suyun üstüne çıktığı zaman e, bu gemi hem hareket halinde oluyor hem aynı anda e, on tane, dokuz tane, on tane robot çıkıp her bir robot ayrı bir enstrüman, ayrı bir müzik aleti çalıyor.
Evet.
Burada e, yine bir testi yapmış mesela. Şu anki termozu düşünelim.
Evet.
Sıcak su ve soğuk su aynı anda barındıran bir testi.
Evet.
Ebulis'in kendi robotu.
Bu da İsmail Ebulis El Cezeri'nin e, robot.
Yine. Evet. Buyurun içeri bakalım.
Evet, içeri girelim. Ee, evet, içeri giriyoruz arkadaşlar. Murat Özer arkadaşımız zaten anlatacak. Ee, buranın e, biraz kavisli böyle bir şey var. Eğilerek giriyoruz içeriye. Ee, ilk önce şunları bir gösterelim Murat arkadaşım. Şurada da gördüğünüz gibi e, tür tür e, tarihi malzemeler var. Tabii bunlar şu an koruma altında. E, gösterelim böyle şey yavaş yavaş. Daha sonra Murat arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Şöyle şuralarda gördüğünüz gibi e, ibrikler var. Yani dediğimiz misinin hesini böyle sıfır.
Şurada da e, ne diyorlar bunlara Murat?
Hangisi?
Şu büyük şeylere.
Ee, küp.
Küp dediğimiz den.
Türkçe'de küp, e, Kürtçe'de dem diyorlar.
Den diyoruz. Evet, Türkçe küp diyorlar.
Değil mi?
Evet, büyük küpler.
Hatırlıyoruz.
Şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunlar e, çok tarihi şeyleri olan e,
Normalde biz bir cebeleye taşınacağımız için e, böyle eserlerimiz dağınık kalmışlar.
evet. Evet.
Normalde bunlar hepsi dolapta, vitrinde sergileniyordu.
Evet. Şöyle bir tekrar gezdirelim. Bunlar da böyle çeşit çeşit yemek tasları falan.
Tamam, Edip abi buradan başlayabiliriz. Burada Cizre'nin eski fotoğrafı bin sekiz yüz yıllarında bir Fransız pilot tarafından çekilmiş.
Evet. Evet.
Şimdi bu fotoğrafı çoğu zaman görüyoruz. Şimdi bu fotoğrafa baktığımızda Cizre'nin etrafında surlar var. Bu eski surlar.
Evet.
Bu eski surları takip ettiğimizde Cizre bir gemi şekline benzetilmiş.
Evet. Evet, aynen gemi şeklinde.
Geminin burnu, geminin arka tarafı.
Evet.
Şöyle düşünelim. Bir de etrafında dönen Dicle Nehri var.
Evet.
Dicle Nehri Cizre'yi cezire haline çevirmiş. Yani cezire demek, cezire Arapçada yarım ada.
Evet.
O zaman Cizre bir yarım ada şeklinde olduğu için ismi Cezire'ydi.
Evet.
Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet dönemine kadar çeşitli e, isimler almış ve en son Cizre haline gelmiştir ismi.
Peki Murat arkadaşım, şöyle bir şey söyleyeyim. Siz zaten gemi, Cizre'nin surlarını anlattınız. Eski bin sekiz yüzlü yıllarda çekilmiş bir fotoğraf. Yani dediniz ki sur gemi şeklinde. Geminin şekli ne anlama geliyor?
Aynen. Aynen. Bu Nuh'un gemi, Nuh'un gemisini düşünerek yapmışlardı.
Geminin şekli ne anlama geliyor? Hazreti Nuh'un gemisinin.
Tabii ki Hazreti Nuh'un gemisini düşünerek yapmışlardı.
Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'nda olduğunun da bir göstergesi diye, diyebilir miyiz?
Evet, tabii ki. Tabii tabii. Bu da bir göstergesidir ve e, diğer kalıntılarımız da var zaten.
Evet. Evet. Evet.
Burada bu Sanherib, Asur kralı Sanherib, e, Cudi Dağı'nda e, Abdullah Haşim bin dokuz yüz seksen yıllarında Cudi Dağı'na çıkıp e, orada e, bazı gazetecilerle beraber, e, Fransız veya yabancı gazetecilerle beraber e, Cudi Dağı'na çıkmış ve orada bu figürleri görmüştür.
Evet. Evet. Evet.
Bu figürlerin fotoğraflarını çekmiştir. E, bu figür neyi anlatıyor? Diyor ki Nuh'un gemisi burada durmuştur. Asur kralı Sanherib.
Asur kralı Sanherib.
Evet, Sanherib. Evet.
Evet.
Ee, bu e, son e, on yılda yine bu bize geldi. Bu e, gazeteci aynen böyle bir figürü yapıp bize gönderdiler.
Evet.
Yine burada bin üç yüz on iki yıllarında Selçuklular döneminde yazılı bir yazılı kitabe.
Yazılı bir kitabe.
Evet, yazılı kitabe.
Selçuklu döneminde yapılmış.
Aynen. Ee, kitabede tufandan sonra Nuh Aleyhisselam'ın Cizre'ye yerleştiğini, Cizre'de yaşadığını, Cizre'de vefat ettiğini, türbesinin Cizre'de bir bodrum katında olduğunu anlatıyor. Diyor ki e, Nuh'un türbesine girerken diyor orada bir merdiven var.
Evet.
Merdivenle aşağı indiğinde bir bodruma ulaşıyorsa o bodrumun içinde bir türbe var. İşte o Nuh Aleyhisselam'ın türbesidir.
Zaten Hazreti Nuh camisinde de zaten yazıyor.
Aynen, zaten biz hatırlıyoruz.
Peki bu taşın tarihi var mı Murat arkadaş?
bin üç yüz on iki.
bin üç yüz on iki.
bin üç yüz on iki yıllarında.
Şu üzerinde zaten yazılıdır bin üç yüz on iki.
Aynen.
Evet.
Doğru. Yine burada mihrap taşı var. Mihrap taşı üzerinde üç tane işaret var.
Ortadaki işaret diyor ki burası Cizre, yukarıdaki işaret Mekke, sağ taraftaki işaret de Kudüs'ü gösteriyor.
Evet. Kudüs gösteriyor.
Bu neyi anlatıyor? Diyor ki Cizre'den Mekke'ye doğru yöneldiğimizde, yani Cizre'den kıbleye doğru yöneldiğimizde, aynı zamanda yarım sağ yaptığımızda orası Kudüs'ü gösteriyor.
Evet. Evet. Evet.
İslamiyet'te iki kıbleyi anlatıyor.
Evet.
İslamiyet'e göre iki kıbleyi anlatıyor. Mekke ve Kudüs'ü.
Evet. Peki bu taş e, nereden gelmiş?
Bu taş e, Nuh Aleyhisselam'ın e, camisinden biz bunları getirdik. Onun e, detaylı bilgisini Abdullah Bey biliyor.
Evet.
E, yani ben oradan geldiğini hatırlıyorum.
Yani bir e, kıble taşı mı diyelim? Kıble taşı.
Tabii yani bu da Nuh Aleyhisselam gemisinin Cudi Dağı'na e, durduğunu, bunlar hepsi e, kalıntılardır, işaretlerdir.
Evet. Bir işareti. Evet, evet.
Burada mesela yine Cizre Azizan Beyli. Şimdi biz o e, Cizre surlarını anlattık ya, işte orada Cizre Azizan Beyli yaşıyordu.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu da o döneme ait bir el bombası. Gerçek bir el bombası kilden yapılmış. İçinde barut oluyor, fitil oluyor ve patlama özelliği de var.
Bu el bombası mı şimdi?
Tabii el bombası bu.
El bombası neden yapılmış Murat dostum?
Kilden yapılmış.
Kilden.
Evet.
Evet.
Kil maddesinden yapılmış.
Bu gördüğünüz bir el bombası Cizre Müzesi'nde bulunuyor.
Aynen. Bunlar da işte mancınık gülleleri bunlar. Şöyle mancınık gülleleri, eskiden mancınık.
Evet.
Şunlar ağırlık takımları.
Evet.
Bunlar da tuzak taşları. Çeşitli amaçlarla kullanıyorlardı tuzak taşları.
Tuzak taşlardan yapılmış. Evet.
Evet, aynen öyle. Bu mezar taşı üzerindeki figürler ölen kişinin yaşam bi- biçimini anlatıyor burada. Mesela ne anlatıyor burada? Şu ikisi bir parça.
Şu, bu, şu ikisi bir parça.
Evet.
Evet.
Şimdi bu bu mezar taşına baktığımızda ölen kişinin hayvancılıkla uğraştığını, tarımcılıkla uğraştığını, avcı bir kişi olduğunu, buradan gösteren avcı bir kişi olduğunu ve savaşçı bir kişi olduğunu anlatıyor.
Evet. Evet.
Ölen kişinin yaşam biçimini böyle figürlerle mezar taşına yansıtmışlar.
Savaşçı bir kişinin olduğunu gösteriyor. Evet.
Atın üstünde savaşan bir adam.
Evet. Bunu da gördük.
Bu da yedi bin yıllık bir küp parçası.
yedi bin yıllık bir küp parçası.
Bir küp parçası. Aynen.
Peki bu küpün üzerindeki figürün bir manası var mı Murat dostum?
Yani küp gitmiş, manasını bilemiyoruz.
Evet.
Bu küp gitmiş, kırılmış, bu böyle bir şey kalmış yani.
Evet.
Bu da şifa testisi. Eskiden bunu yani e, eski inançlara göre içinde tamam.
Evet. Fazla isterseniz fazla ellemeyelim, şey fazla tahribat olmasın, evet.
Buyurun.
Gördüğünüz gibi şurada da böyle kırılan kırılan tesisler var.
Şuradan bakalım. Aynen.
Murat arkadaşım zaten anlatıyor.
Bu mancınık güllesi kurmancı medet beşi topu menceniki.
Topa menceniki.
Evet, topu menceniki eva.
Heh. Evet.
Bunu eskiden savaşlarda düşmana atıyorlardı mancınıkla.
Düşmana atıyorlar. Top, top şeklinde bir şey yani.
Top şeklinde.
Evet.
Şimdi burada ilginç bir taşımız var mesela.
Evet.
Şimdi buraya baktığımızda üç tane direk var burada. Üç tane. Ee, yani şu anki torna bile, yani teknoloji bile böyle bir taşı kesemez aynı bu şekilde. Şimdi bu neyi anlatıyor? Burada eskiden yapılan taş binalar vardı.
Taş binalar.
Evet, taş binaların bir köşesine böyle bir taşı sabit e, koyarlardı.
Evet.
Sabit dururdu bir taş yerine.
Evet.
Gelen misafirler şu köşelere hayvanlarını bağlıyorlardı.
Maşallah. Evet, evet.
Ondan sonra yan tarafa bakalım.
Ee, şu şu büyük olanlar bunun
Şimdi burada eskiden Cizre'de zeytincilik çok yaygındı. Hani çeme zeytini diyoruz ya.
zeytincilik. Çeme zeytin, evet.
Ha. Ee, zeytini bunun içine koyuyorlardı, zeytini dövüyorlardı, zeytinyağı şu aşağıdan akıyordu. Aşağısı delik ya.
Şu evet, şu delikten aşağıya yağ dökülüyordu.
Evet. Evet. Yine burada mezar taşı, bir mezar taşı var. Kılıç ve kalkan. Cizre Azizan Beyliği'nin amblemi.
Şurada da bir
Kılıç ve kalkan.
evet.
Ondan sonra ee,
Şöyle şunları da gösterelim. Evet.
tamam yine mezar taşları.
Değişik değişik figürler var.
Değişik değişik. Bu lok çekicisi diyoruz buna. Bonceri sen
Lok çekici, banger eskiden böyle e, top, toprak
Toprak damlar böyle gevşediği zaman e, işte kırmızı toprak ve saman serpiyorlardı. Üzerinden gezdiriyorlardı sıklaştırılması için.
banger, banger diyoruz. Evet, banger.
Bancar, evet.
Diğer Türkçe ismi lok.
E, lok, lok çekicisi diyoruz.
Lok çekicisi, evet.
Evet, lok.
Ee, şurada da
Burada e, şeye, Güçlü Konağa giderken, Güçlü Konağa giderken e, Dicle kıyısında yine böyle Part kitabeleri.
evet. Evet.
Burada kral ve kraliçe var.
Evet.
Ee, ondan sonra burada yine Finik Kalesi.
Finik Kalesi burada.
Evet, ancak yakına gittiği zaman kalenin izleri görünüyor. Ama buradan görünmez.
Aynen öyle. Evet, evet, evet. Şunu da gösterelim arkadaşlar.
Tamam.
Tekrardan Cizre Müzesi. Ee, inşallah yakın zaman içerisinde bu müzenin taşınması için şuna, bu şu an yerde. Çünkü müze Cizre Bircebelek taşınacak. Orada büyük bir müze yapılıyor.
Cizre ejderleri.
Evet.
Şimdi bu Cizre ejderleri biz çoğu zaman görüyoruz değil mi? Mesela Cizre Hastane sembolü olsun, diğer semboller olsun.
Evet, evet.
Ha. Şimdi bunu belki çoğu insanlarımız bunu bilmiyor, bunun anlamını. Ee, az önce İsmail Ebuliz'i anlattık. Bu da İsmail Ebuliz El-Cezeri'nin bir eseridir. Şimdi bunu e, Cizre Ulu Cami iç iki kapı tomakları olarak yapmıştır bunu.
Evet.
E, ne zaman yapmıştır? on ikinci yüzyılda yapmıştır. Şimdi bu ejderler neyi anlatıyor? İsmail Ebuliz El-Cezeri bu ejderleri yaparken ne düşünmüştür mesela?
Evet, evet.
Burada Dicle Nehri'ni bir ejdere benzetmiş.
Dicle Nehri'ni, evet, Ejder.
Bir ejdere benzetmiş. Yine burada Fırat Nehri'ni bir ejdere benzetmiş. Yani demiş ki Dicle ve Fırat iki tane ejder gibidirler.
Evet, karşılıklı şekilde.
Aynen. Dicle ve Fırat arasında yaşayan insanlar, Mezopotamya bölgesini anlatıyor.
Evet. Evet.
Dicle ve Fırat arasında yaşayan insanlar aslanlar gibi güçlüdürler ve kartallar gibi de savaşçıdırlar.
Evet.
on ikinci yüzyıldaki insanlar.
Altında en alt kısmında kartal, kartal, kartal figürü mü var?
Evet.
Evet, kartal figürü.
Aynen. Bir tanesi Danimarka Kopenhag kaçırılmış. Şu anda Danimarka Kopenhag'da.
Evet.
Ee, diğeri şu anda İstanbul Türk İslam Eserleri Müzesi'nde halen duruyor. Yani iki tane Ulu Cami kapımız ve bir tane ejderimiz. Şu anda İstanbul Türk İslam Eserleri İstanbul Türk İslam Eserleri.
İstanbul Topkapı Sarayı Müzesi'nde. Türk İslam Eseri Müzesi'nde, evet.
Evet. Halen duruyor.
Murat arkadaşımız
Şu iki tane ejderin birleştiği noktada, yani iki tane nehrin birleştiği noktada Şatul Arap'ı gösteriyor.
Şatul Arap.
Evet.
Evet.
Buyur.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Evet, burada da e, testler var. Biz içeri girerken böyle e, böyle hem onları da çekelim. Kiloz diyorlar bunlara, evet. Bu da şerbek dediğimiz küp.
İlk önce istersen Murat arkadaşım şu, şunlardan biraz bahsedelim. Bunlar.
Bunlar çeşitli amaçlarla kullanıyorlardı. İçine yağ saklıyorlardı, bulgur saklıyorlardı, e, pekmez saklıyorlardı.
Evet.
E, bazı yerlerde işte şarap yapıyorlardı. Öyle çeşit. Bu da biz buna cercere diyoruz Kürtçe'de.
Evet. Cercer, evet.
Aynen cercere diyoruz. Şimdi bu nedir? Bu eskiden e, e, şu anda böyle biçer döver gibi bir traktörün arkasında böyle kesici bir alet var.
Saman falan üzerinde gezdirirlerdi böyle.
Evet, şimdi bunu eskiden hayvanların arkalarına bağlıyorlardı. Böyle üstünde biri de oturuyordu.
Evet, evet. Evet.
E, sürüyordu tarlada.
Evet.
E, buğdayı hem enine hem boyuna kesiyordu.
Buğday.
Evet, harmandan önce.
Evet. Avcı keluzun. Şöyle içeri giriyoruz arkadaşlar tekrardan. Burada da çok ilginç şeyler var gerçekten. Ee, Murat Özer kardeşimiz buranın sorumlusu.
Bunu açabilsek. Burada bak şimdi bunlar nedir?
Şöyle biraz yakından çekelim.
Bunlar fil dişleri.
Fil dişleri.
Yörede fillerin yaşadığını anlatıyor.
Evet.
Bu eskiden elbiselerin üzerinde desen olayı olmadığı zaman şöyle boya sürüp desen çıkarıyorlardı.
Yani bir mühür gibi bir şey diyelim.
Aynen.
Evet.
Bu bir yazı takımı. Yazı takımı içinde kalem oluyor.
Maşallah.
Buraya mürekkep koyuyorlardı.
Evet.
Böyle yazı yazıyorlardı. Ondan sonra burada yine bir heykel var. Sphinx heykel maddesi Sphinx'tir.
Bu da bir heykel.
Şöyle aynen. Ondan sonra burada mesela lamba, eski yüz yıllık bir lamba, hatta yüz yıldan yüz yıldan fazladır.
Bu lamba yüz yıllık yani. Evet.
Ee, ondan sonra burada kahve güğümleri var. Kahve güğümleri.
Evet, bu da zaten eski lamba. Şöyle döndürelim. Tekrar buraya gelelim.
Şöyle bakalım mesela.
Evet. E,
Burada e, üzerinde deniz kabukları, e, deniz salyangozları, iki tane deniz salyangozu ve deniz midyesi. Bunlar e, ancak bir denizin altından çıkabilecek eserlerdi. Fakat biz bunları Cudi Dağı'nın eteklerinden biz bunları getirdik.
maşallah. Cudi Dağı tekerleği.
Bu neyi anlatıyor? Burada bir tufan oluşunu anlatıyor.
Evet.
Burada eskiden böyle ateş çıkarıyorlardı. Şöyle.
Evet. Şu, şu an bu, bu taş mıdır bu?
Şöyle ateş çıkarıyorlardı. Bu denizin altından çıkan taşlardır.
Evet. Maşallah böyle gerçekten ateş püskürtmesi var.
Aynen.
E burada da kürdan çeşitleri de var. Kürdanlar da var, lambalar var. Şöyle gösterelim tekrardan bunları.
Bunlar da işte ağızlık diyorlar buna. Zaten biliyoruz.
Evet.
Şunun da şu ağızlığın da bir özelliği var. Bunun ne, ne özelliği var mesela? Bunu yere koyduğu zaman sigara ağzında ki bunu böyle yere koyduğun sigara bir yeri yakmazdı. Yani nasıl koyarsan koy sigara bir yeri yakmazdı.
Evet, evet, çok güzel.
Ondan sonra burada Ebuliz'in, İsmail Ebuliz'in dükkan kilidi var. Eskiden böyle dükkanlarını şöyle kilit yapıyorlar, kapatıyorlardı.
Şifreli bir kilit diyelim.
Tabii İsmail Ebuliz'in eseridir bu.
Evet. Burada da böyle çeşit çeşit anahtar, anahtarlıklar var.
Evet. Yine Ebuliz'in kapı kilidi.
Şöyle gösteririm arkadaşlar.
Şurada da ağızlıklar falan var.
Evet. Muhtar çakmağı.
Muhtar çakmağı dediğimiz.
Yine burada bak şöyle bu kapalı olduğu halde bile yine de e, şöyle yapalım. Aynen bu böyle kapalı olduğu halde bile yine
Evet, hem kutu hem çakmak.
evet aynen öyle.
Eskiden yapılmış. Tabii ki şu anın teknolojisiyle tabii ki
Bu, bu biz buna hedik diyoruz.
hedik.
Evet. Şimdi bu nedir? Ee, bu eskiden dağlarda kar yağdığı zaman bunu ayaklarına bağlayıp böyle karın üstünde de gezerlerdi. Yani kara batmamak için.
Bir tuzağa benziyor sanki ama bilmiyorum, değil mi?
Evet. Yok. Yok yok. Hedik diyoruz.
Evet, hedik diyorlar.
Bu da zaten e, Kürtçe'de biliyoruz biz buna haleis diyoruz.
Helavisik.
E, bazı telefonlarda mangala diye bir oyun çıkıyor mesela. E, eskiden biz, siz sen de hatırlıyorsun, e, toprak e, dışarıdaki toprakta böyle toprağı kazıp e, böyle oynuyorlardı değil mi?
Evet. Aynen böyle delikler açarak böyle.
Ha, bu çok uzun süren bir oyundur. E, genelde e, padişahların oynadığı bir oyundur. Bir zeka oyunu aynı zamanda. Her bir hanede yedi tane taş oluyor. Alıyorsun taşlarını döndürüyorsun. En son taşın düştüğü hane tek ise senin taşın orada kalıyor. Çift ise bütün taşları kendi tarafına alıyorsun. Bu çok uzun süren bir zeka oyunudur.
Bugünün deyimiyle manga, mangal, manga oyunu diyorlar ama Kürtçe'de helavisik.
Mangala. Evet, mangala oyunu. Evet.
Ee, peki Murat, bu kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört delikten e, yedi tane taş.
Evet. Her bir hanede yedi tane taşla oynanıyor. Evet. Kim kimin taşını bitirirse.
Evet. Şurada da böyle değişik değişik çarıklar var.
Çarıklar var mesela. Mesela bu, bu on altı metre kaput bezinden yapılmış. on altı metre böyle dö- dövülerek yapılmış.
Maşallah, maşallah. Evet, burada da çok eski böyle. Şöyle bunları da gösterelim arkadaşlar. Burada da böyle e, şu an günümüzde de kullanılan böyle namaz için e, namaz e, şeyinde kullanılan böyle çoraplar var. Çarık diyorlar. Evet, burada da bir tane hasir var. Şöyle tekrar dışarı çıkacağız arkadaşlar, burayı gösterdikten sonra. E, burada da çeşit çeşit şeyler var. E, Kürtçe'de havun diyorlar ama ne diyorlar Türkçe ismi?
Sarımsak e, tokmağı, kü- e, havan.
Türkçe ismi Hav, hav, havun mu diyorlar?
Ha, Türkçe'de de havan diyoruz, Kürtçe'de de havan.
Dövme havan.
Evet, ikisi de aynı.
Evet, bunlar böyle çeşit çeşit dövme havan, yani böyle sarımsak için böyle bu gördüğümüz e, karabiber ezmesi yapıyorlar da karabiber gecniş, gecniş, geçmiş dediğimiz. Hepsi havun havun envale bejine. Evet, tekrardan gösteriyoruz ve bu tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Burada da böyle çeşit gerçekten çok tarihi kokan böyle küpler var. İçeri gireceğiz. Evet Murat arkadaşım, siz geçin böyle.
Zaten çoğunu biliyoruz. Mesela burada bir kepenek var. Çobanların giydiği.
Evet.
Biliyoruz.
Şu tarafa geçelim. Evet.
Aynen. Kepenek.
Evet.
Bu ölçek, alp embeji kurmonci.
Ölçek alko genimi.
Ha.
Yani buğday ölçeği diyorlardı.
Aynen.
Eskiden böyle bunu ölçüyorlardı. Ona göre bir şey alıyorlardı değil mi?
Aynen. El değirmeni, gerüsem dibejini, el devir, el değirmeni.
Gerüse, evet.
Bu e, terazi.
Gerüse diğer adıyla bir de, bazıları dest, destar, destar diyorlar.
Der, destar diyorlar.
Bazı, evet, gerüse diyorlar.
Evet, der, destar dibejine.
Evet.
Evet. Burada iki tane terazimiz var burada mesela. Bir tane böyle, eskiden böyle.
Evet.
Terazi.
Evet. Osmanlı döneminde de kullanılan teraziler herhalde, evet.
Şöyle. Aynen. Bir de şöyle de var terazi. Yani iki çeşidimiz var.
Bu da bir terazi, evet, şeyle yapılmış.
Aynen. Yine burada bir kuş askılığımız var. Şimdi
E, bu da bu da dediğimiz kazan. Küçük bir kazan var.
aynen kazan.
Burada da bir sepet var.
Kuş askılığı.
Yani bu da kuş keklik asıklığı. Evet, bu da çok eski.
Şimdi buna şıhre diyoruz. Şıhre.
Şıhra.
Evet, şıhre. Şimdi bunu büyükbaş hayvanların sırtlarına bindiriyorlardı.
Evet.
Kanat gibi açılıyor. Kanat gibi açılıyor.
Kanat gibi.
E, hafif ama kaba yükü yüklemek için.
Evet.
Mesela pamuğu düşünelim, samanı düşünelim. Hafif ama kaba yük.
Ne diyorlar buna?
Şıhre diyorlar ona Kürtçe'de.
Ş- şıhra.
Evet.
Şıhra.
Bu, biz buna yine merkep diyoruz.
Merkep.
Ee, aynen. Eskiden e, bunu buzdolapları olmadan önce sebze yemekleri bunun altına koyarlardı.
Evet.
Hem hayvanlardan korumak için hem bozulmaması için hava alıyor.
Yani bir çeşit böyle e, biraz çokulu zembil mi diyorlar buna?
Tel dolabı gibi bir şey.
Zembil.
Yani bu bu zembilin büyüğüdür zembil.
Zembil biraz daha daha zembilin bir zembil, zembil biraz daha tepsi tepsi şeklinde gibi bir şey.
Ha. Evet. Aynen.
Ama o da tabii ki şeyden yapılıyor. Bunlar da
Heybeler, ekmek sepetleri.
heybeler, ekmek sepetleri, hasir dediğimiz. Evet, burada da böyle e, yöremizde kullanılan kadınların arkasında bağlanan böyle bir e, çuval böyle güzel.
Aynen.
Ne diyorlar?
Direk.
Tirik diyorlar. Tirik bazen çocuklarını da koyuyorlar içine.
Tir diyorlar.
Evet, bazen de eşyalarını böyle. Bunlar da çeşit çeşit böyle çok eskilerden kalma böyle sepetler var. Günümüzde zaten bunlar zor bulunuyor ama burada da bir beşik var. Beşik dediğimiz derguş.
Evet.
Bu da çocuklar zaten e, bu derguşların bir anlamı var. Murat arkadaşım belki anlatır mı? Ben önce, ondan önce anlatayım.
Yoksa
Bu derguş e, şu an günümüzde teknolojinin günümüzde böyle demirden yapıyorlar. Bu niye odundan yapıyorlar? Yani ağaçtan niye yaptıklarını bizim bölgede cinler bu e, bu derguşa dediğimiz bu beşiğe yaklaşmıyor, yaklaşamıyorlar. Ondan dolayı yani böyle ağaçlardan yapıyorlardı eskimizde. Şu an demir demirden yapıyorlar. Bizim böyle burada bir gelenek var, böyle diyorlar. Bizim dedelerimiz öyle anlatıyorlardı. Cinler bu tür beşiklere yaklaşamıyorlar. Çocuklar rahat rahat uyuyorlardı diyorlardı. Burada da e, şeyler var.
E, def nedir bunlar?
Tef.
Def, evet, burada da def var. Burada da çok değişik bir eski bir radyo var.
Radyo.
Nostaljik bir radyo.
Burada bir megafon var.
Burada da bir megafon var. Evet, buradan e, katkısı olan araştırmacı yazar Cizreli Abdullah Yaşın hocamıza da buradan gerçekten ona teşekkür ediyoruz.
Abdullah Yaşar.
Çünkü onun büyük bir katkısı var. Böyle biz de geldik burada bir böyle çekim yaptık. İnşallah böyle güzel siz de böyle izlersiniz, yorumlarınızı atarsınız. Şurada da e, şurada da böyle göz sürmesine sürmelik demirlerden yapılmış kel, kile çova diyorlar, sürmelik diyorlar.
Sürmelik.
Ee, sanırım bunlar çok eski. Tabii ki yenisileri de var ama bunlar çok eski gerçekten. Şurada da bir mühür var. Ne mühürü bilmiyorum. Orada da bir mühür var. Ee, koktan yapılmış tesbihler de var. Kok ağacından. Evet. Şöyle gidelim Murat arkadaşım. Evet. Şurada da küplerden böyle güzel küpler var. Ee, evet arkadaşlar. Sol tarafta görünen şu gördüğünüz bunlar çıra. Eskiden böyle tuvaletlerimiz dışarıda olduğu zamanlar buna bir fitil takıyorlardı. İçinde de gaz vardı. Gaz işte artık e, gaz yağı falan vardı. Fitili yakıyorlardı. Dışarıdaki ihtiyaçlarını karşıladı. Şu da fener diyorlar. Fener. E, burada da bir tane fanos var. Fanos bu da yemeklerde kullanılıyordu. Yani yemekler falan bunun üzerine koyarlardı. Şu andaki e, ocaklar, o zaman ocaklar falan yoktu. Bu fanoslar vardı. Yukarıda da fenerler var. Yani fanos diyorlar. Evet. Murat arkadaşımıza da buradan teşekkür ederiz. Buranın sorumlusu. Bize kapılarını açtılar. Teşekkür ederiz gerçekten. Allah razı olsun. Evet, e, burada da gördüğünüz gibi böyle.
Şimdi ben burayı anlatayım size.
E, evet Murat arkadaşım.
Şimdi bu, biz buna e, ambik diyoruz. Mesela ambik, bunu eski eskiden e, tavanların içine şu anda yapılan asmaların yerine örüyorlardı.
Ambik. Evet.
E, şimdi bunun özelliği nedir? Özelliği e, zaten kışın içerisinde sıcak, yazın soğuk tutardı. E, en önemli özelliği bu equalizer e, görevi gördü. Equalizer. Yani sesin konuşulduğu zaman, özellikle toplantı salonlarında konuşulduğu zaman sesin net çıkmasını sağlıyor.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet, burada da gördüğünüz gibi böyle su, su borusu.
Yine iki tane su borusu eskiden. Bakan tabii bu e, kanalizasyon borusu.
Evet.
Yine burada bir su borusu var. Bunlar temiz su boruları.
Osmanlı Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma su borusu.
Evet, şu ikisi pis su boruları, şu ikisi temiz su boruları.
Evet. Evet. Şu anki günümüzde kullanılan e, e, bu e, arıtma suyu gibi kullanılan borulara benzeyen bir şekilleri var. Şurada da böyle test, testiler var. Şerbik dediğimiz.
Testi diyoruz, şerbet diyoruz.
Evet. Ee, en son Murat arkadaşımızdan bir e, bilgi daha alalım, e, kapatalım.
Buyurun. Buyurun.
Cizre Müzesi e, kimin tarafından kurulmuş? Kim?
Cizre Müzesi araştırmacı yazar Abdullah Yaşın tarafından bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş. Ee, şu anda e, bütün e, dört yüz yetmiş beş tane arkeolojik ve etnografik eserlerimiz bulunmaktadır.
Evet.
E, bu eserlerimiz de hepsi Mardin Müzesi e, himayesi altında, Cizre Kaymakamlığı himayesi altındadır. E, önümüzdeki e, yakın zamanda inşallah e, Cizre Müzesi e, resmi olarak e, kurulup, müdürlüğümüz zaten e, kurulmuş herhalde, ben öyle bilgi almışım. E, müzemiz e, şu anda Bircebelek'te, Cizre Kalesi'nde restorasyon bittiği zaman biz oraya taşınacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bize böyle kapılarını açan değerli buranın sorumlusu Murat Özer arkadaşımıza, burada yardımcı arkadaşları ve ayrıyeten buraya katkısı, çok büyük katkısı olan Cizre'mizin e, araştırmacı yazar Abdullah Yaşın hocamıza da buradan katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet.